Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün Switch 2'de Mario Kart oynayacağız. Şu an hemen karakterlerimizi seçip yarışa dalalım.
Ben hiç Wario ile oynamadım. O yüzden Wario alacağım.
Ben de Bebek Mario'yu istiyorum.
Araba özelliklerini bu arada sol tuşa basarak görebiliyorsun şöyle.
Bebek Mario'nun bıyığı yok ya. Az evvel direksiyon varken bıyık gibi durdu orada, çok komikti.
Ya bu oyunda şöyle bir yenilik var. Artık 24 yarışçıya kadar destekliyor Mario Kart. Bir de onun dışında en temel olaylardan biri şeylerden gidebilmen. Böyle bariyerler olsun, ondan sonra duvarlar olsun, oralara tırmanarak hareket edebiliyor olman. Mesela örnek için şöyle bir şey yapabilirim. Sen nereye gittin abi bu arada?
Tunca biraz arkayı izlemeye karar verdi az evvel.
<laughs>
Ha, kamera değiştirme tuşuna bastım. Küçük olduğu için hepsi.
İkimiz de şu an çok kötü oynuyoruz bu arada.
Hareket sensörüyle deneyeyim dedim ama küçük Joy-Con'la çok konforlu olmuyor sanırım.
Abi direksiyon olmadan bence Mario Kart.
Ya ben Wii'de direksiyonla oynamayı çok seviyordum. Nintendo Wii'deki Mario Kart. O da çok sade bir Mario Kart aslında ama direksiyonla oynamak bayağı keyifli.
Kesin aparatı vardır ya şu Joy-Con'u gene içine koyup.
Tabii tabii var. Var ama Wii'deki gibi büyük olmadığı için o tadı vermiyor bence.
Ha.
Wii'deki bayağı direksiyon gibi. Ama şunu taktığın şey ufacık.
Ya Tunca Bey 14.lüğe kadar yürüdü.
Tunca abi önüme geçti benim bu arada.
Felaket iyi.
13.
Tuncam Schumacher ya olayın.
11. Max Verstappen <laughs> en geriden başladı.
Hadi Bebek Mario.
Yarışta liderliğe doğru yani liderler daha var da.
Ya inek orada çıkma ya.
Aa.
Abi ineğin otladığı yere girip de ineğe kızmak yani. <laughs>
Neredesiniz Tunca Bey?
Tunca Hoca ilk onda. Tunca Hoca makine.
Tunca hocam 8.liğe mi çıkamadı ama ya? Çıktı gel döndü gene bak. Ne oldu?
Önündeki Baturan.
Aa yapma be. Yapma be.
Baturan Bey, ne kadar oynadınız bu Mario Kart'ı?
Valla ben bayağı oynadım.
Beğendiniz mi?
Çok da eğlenceli buldum. Ya Mario Kart 8'in
Tunca Bey.
Felaket.
hastaları çok sevmemiş bazı yanlarını gördüğüm kadarıyla ama ya çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Online modlarında yani bayağı vakit geçirdim.
Bu sefer de Baturan.
Bunun single player hikaye modu var mı?
Yok abi.
Ha, o her türlü online oynuyor.
Ama bir açık dünya yapmışlar. Zaten olayı o biraz da.
Zirvenin adı Baturan ve Tunca derken şimdi Tunca ve Baturan oldu. <laughs> Kıran kırana. Nasıl böyle bir şey oldu bu arada?
Ya bu biriyle oynadıkça zevkli bir oyun bence ya. Online ne kadar keyif verir bilmiyorum. Ben hep birileriyle oynadım.
Abi
Tek başına olunca o tadı alamıyorum ya. Yanında bir arkadaşın ya da yakının olacak. Birlikte oynayacaksınız. Hadi oğlum. Lan Payı. Kıl payı. Aa.
Son düzlükte Batuhan tokatladı.
Ama neden oldu biliyor musun? Bunda yeni eklenen bir şey var. Tam zıplarken drift tuşuna bastığında yere indiğinde boost alıyorsun. Onu
Ha.
Neyse yabancıya gitmedi.
kullandığım için son anda önüne geçmiş oldum.
<laughs>
Ya karakterler çok tatlı olmuş bu arada.
Evet.
Artık hani animasyonları da daha fazla, oyun içinde de daha fazla hareket ediyorlar.
Köstebek olacağım ya ben.
Luigi'dir.
Ya
Ezilenin yanındayım. Neyle seçiyorum?
<laughs> abi baksana arabasına mesela Köstebeğin çok iyi yani.
Traktör çok iyiydi traktör.
Biraz daha zor haritalar bunlar tabii ama zorlanın ne olacak?
Mu Mu Meadows bir şey olmaz. Hazır mısın Koray?
Start abi, ondan sonra
Abi ben bunu hareket sensörüyle kullanmak istemiyorum. Düz.
tam tam ayarlayacağım abi. Şimdi tam parmağıyla 2'yi gösterirken gaza asılmaya başlayın. Bakalım.
Selamun aleyküm.
Olmadı. Normalde boost'la başlıyorsun öyle olduğunda. Tam bir engebeden zıplarken eğer R tuşuna basarsanız boost alabiliyorsunuz. Pistten çıktığınızda çok yavaşlatıyor bu arada ama mesela bu mantarları pist dışında kullanırsan kestirme yaratabiliyorsun kendine.
Lavuk.
Sola kır mesela. Burada kullanırsan böyle önlerine
Şöyle.
Dublemi alayım.
geçebiliyorsun.
Ne veriyorsun bana?
Peki o rampadan zıpladığımızda basılı tutarak o boost'un süresini arttırabiliyor muyuz?
Rampadan zıplarken mesela R'ye basarsan eğer havada bir hareket yapıyor. Yere indiğinde boost'u devam ediyor.
Anladım.
Mesela tam şuradan zıplarken R'ye basarsan
Bastım ama.
o timingini ayarlamak biraz vakit alıyor.
Valla şu seri keşke bir dakika cümleyi kuramadım. <laughs> Şu seri keşke yani benim böyle küçük çocuk olduğum zamanlarda Türkiye'de popüler olsaymış. Çünkü hep Crash Team Racing vardı. Onun çakması mantıken. Onu biz daha çok oynuyorduk küçük yaştayken. Hep koca herif olduktan sonra bunları oynamaya başladım.
Feci keyifmiş bu oyun. Ben bir de yarış oyunu bağımlısıyım. Need for Speed'leri falan.
Koray abi o tuşa bas. Sen o itemi kullan.
Hangi tuş? Al sana
Şu abi.
Kullan ha.
item. Ay bir olacağız.
Oo.
İri olacağız.
Koca Luigi.
Abi tam rampa atlarken R'ye bas bir.
Rampa atlar. R dediğin sağ parmağımdaki mi?
Tam. Ha aynen R1 gibi düşün.
Tamam.
Koray abi birinci.
Şey mi? Benim liderlik.
Orhun Bey olmuyor yani şey tozum ettiniz adamı.
Benim liderlik şaka mı?
Daha yarış bitmedi ama. Arkadan arkadan
Evet, Mario Kart.
Bak bir anda üçerli beşerli eleyerek geliyor.
geliyor.
Mario Kart çok tempolu bir oyundur.
Burası Hindistan değil inek kardeş, vurur geçeriz.
İki kişi
Hah bak bundan bahsediyorum.
Hı hı.
iki kişi birlikte oynayınca yine aynı takımda mı yarıştırıyor yoksa böyle şey gibi tek araçta olmalı bir modu var mı? Yok diye biliyorum ama.
Tek araçta olmalı modu yok diye biliyorum ben de. Ama takım ayarlayabiliyorsun yarışta yani. Takımlı yarış yapabiliyorsun.
Ha, okey, o klasik vardı. Ya o şey de çok hoşuma gidiyordu.
Hayır.
GameCube versiyonunda Double Dash'te bir araca iki kişi biniyorsun. Değiştirebiliyorsun da biri arkadan işte şeyleri falan fırlatıyor. Öbürü direksiyonu kullanıyor. Tipleri falan acayip komik gözüküyordu onda da.
Biri
Bunda da ben şeyleri çok sevdim ya.
Bir kazandım değil mi?
İşte kazanma hareketleri, kaybetme hareketleri falan. Baksana
Animasyonlar çok
aramıza
mesela şunun tipe
detaylı.
girdiler ha.
baksana.
Ah be.
<laughs>
İlk defa Switch kontrollerine dokunduğum yarıştan birincilikle ayrıldım.
Evet Ozan Bey.
Ozan Bey, neyi alsak? Tunca Bey, var mı favori karakteriniz buradan?
Bakıyorum. Gel gel gel.
Snowman.
Evet.
Ya böyle her kostümün ayrı slot kaplaması da bir noktadan sonra yorucu oluyor ya.
Ben Toad'u çok seviyorum. Evet.
Tek karakter üzerinden seçmek her zaman bana daha
Evet.
Evet.
pratik geliyor.
Bence de.
Bir tane Wario alabilirsin bence ya.
Geçen Wario ile oynadım ama.
Ha doğru, sen Wario aldın. O zaman abi
Bowser alan oldu mu?
oldu sanki.
Benim
Ne oldu?
İnek alabilirsin.
İnek alalım ya.
bu araçların her birinin farklı özellikleri mi var?
Ben inek verir. Tabii.
Benim Luigi ile kullandığım feci konforluydu.
Şöyle bastığında
Hem hızlı hem savurmadı hiç beni.
şunu kullanayım. Rallici inek.
Ama rakipler easy de mi?
Normalde.
Bir şey değil mi? O zaman şov yapmışım ben. İlk oyunuma göre.
Ya aslında bunu zaten böyle kalabalık hep birlikte arkadaşlarla oynayacaksın.
Evet.
Hani birbirine yarışmanın zevki ayrı güzel oluyor.
Bir de biz tabii o power-up'ları yeterince ben bilmediğimden çok kullanamadım. Kalabalıkla birbirini dövmek, ezmek, geriye düşürmek çok eğlenceli olur.
Tabii tabii.
Bunun şey kontrolü kapalı değil mi şu an?
Ya mesela bak son dakika bir hamleyle bizim yarışta Baturan geçti mesela.
Kapalı.
Anlık reaksiyon verdin.
Yine de bas şuraya.
Öyle anlar çok tatlı işte.
Şuradaki.
Peki bu mesela şu an biz belirli boyutta bir ekranda oynuyoruz ya.
Ha, kapalı. Hepsi kapalı.
Televizyona bağladığında çözünürlük düşüyor mu?
4K 60 FPS oynanıyor. Ya 24 yarışçı olmasının şöyle bir güzelliği var. Bu oyun hani ne kadar kaotikse o kadar eğlenceli oluyor. O yüzden online'ı çok çok keyifli şu an.
Peki burada Apple'daki mevzu mu var şimdi? Apple'da biliyorsunuz yazılım da kendilerinin, donanım da kendilerinin olduğu için hep stabil performans alabiliyorsun programlarda ya. Burada da oyunlar genelde Nintendo'nun olduğu için çok daha iyi performans mı alıyorsun? Yani aletin olduğundan iyi mi alıyorsun?
Yani çoğu konsoldaki gibi burada da özel oyunlar daha bu sisteme göre yapıldığı için avantajlı. Bir de Nintendo çok aşırı donanım isteyen oyunlar da yapmadığı için o da bir artı. Yani kendi donanımını, yazılımını bilerek zaten yapıyorlar.
Abi bu alette nasıl Pokemon oynanır ya?
<laughs>
Kafayı yeriz var ya, Pikachu'suyla, Raichu'suyla.
Vallahi gelecek yeni bir Pokemon oyunu.
Switch'teki son Pokemon'lar biraz rezaletti. Teknik olarak hem takılıyordu hem kalabalık, yani Pokemon göremiyordum falan filan. Scarlet miydi? Unuttum bak şimdi adını da.
Ya işte bu Switch'in daha gelişmiş versiyonu kısaca. Yani çok prensip olarak bambaşka bir şey yapmıyor. Donanım olarak daha güçlü. Ufak iyileştirmeler var. Bir iki yenilik var.
Baturan oyunu Tony Hawk Pro Skater gibi oynuyor bu arada.
<laughs> Drift atan, drift atan inek.
Baturan'ın figüre girdi.
Baksana bak.
Raylarda falan kayıyor yani.
Aşağı uçabiliyor muyuz map'ten?
Uçarsan geri atıyor seni.
Ha.
Ya bu arada performans olarak bayağı etkileyici bulmuş hani böyle izlediğim şey büyük teknoloji kanalları.
Şu parayı kullan artık ya.
PlayStation 4'e yakın bir performansı var. Series S'e de yine yakın olduğunu söylüyorlar. Yani PlayStation 4'ten bir tık iyi, Series S'ten bir tık kötü gibi düşünebilirsiniz performansını. Ha, Blue Shell yedim. Oo, Ozan al sen şunu.
Kardeşim bırak beni ya. Zarf bu ne?
Ya bu Mario'da suda çıkmıyor muydu? Bak bak muza
Oy oy oy.
Aa,
Bak bak.
Şu ana kadar bu power-up'ların falan
Geldi bir maymun daha.
aa.
en çok kullanıldığı yarış oldu. Harbi kaos arttıkça eğlencesi artıyormuş.
Ya bir de herkesin hani AI değil insan olduğunu düşün. Herkes çok daha troll oynuyor o zaman.
Bu ne şu ne? Ha.
Biz Orhun hocamla İstanbul beyefendisi gibi yarıştık dümdüz.
Evet. Biz oyunu anlamaya çalışırken öyle oldu.
Aynen öyle.
<laughs> Yoksa.
Formula 1 oynar gibi oynadık.
Bak ya. Bak ya. Biri fena patlattı beni.
Şöyle bir drift atalım.
Bu konsol indirime giriyor mu peki? Girmiyor değil mi?
Girmez.
Nintendo zaten hiç o işlerde yok.
Maalesef abi. Hayır, yolda neyim?
Ama yani çıkış fiyatının daha aşağısına geldi şey hani ithalatçı fiyatlarıyla falan beraber. Hani üzerine ekstra indirim zor tabii.
Pokemon ne zaman çıkıyor?
Duyuracaklar. Daha belli değil.
Ha. Ben Pokemon'la birlikte.
Son turda ne varsa yüzüme yedim. Ziyade olsun.
Bir tane de knockout tur atalım. Battle Royale modu gibi bir şey. Şimdi 24 oyuncuyla başlıyorsun. İlk 16 kalıyor. Yeni map'e geçiyor. Yani ama şey geçiyor yani. Loading falan olmadan direkt başka bir haritada devam ediyor.
Ama hızlı geçiyor. Ha.
İşte son 1'e kalana kadar yarışmaya devam ediyorsun.
Hmm.
Öyle bir mod.
Ya bir tık Forza Horizon'daki Battle Royale, hakiki Battle Royale'de araç falan buluyordun.
Aynen.
O ayrı mevzu da genel itibariyle oyunun hani tamamında açık dünyasıyla vesaireyle biraz böyle bir Forza Horizon kafasına gitmişler gibi.
Patlatıyordum falan da.
Eminim ki sezon sezon şeyler de olacak yani.
Evet. Evet.
Yeni içerikler bilmem neler de olacak.
Açık dünyasında bu arada böyle mini oyunlar falan var. Hani bir yere gidiyorsun işte sana beceri oyunu veriyor.
Da var. Yani değil mi? Aynen.
<laughs> Çok komik oldu abi. Ben neyi alsam o zaman
Pauline'i al ya, uzunmuş bak en sağda.
Pauline'e motor alayım bir de o zaman altına şöyle. Bence daha çok yakışıyor. Şöyle yapalım.
Böyle Forza gibi serbest dolaşabileceğin tarzda bir şeyler var değil mi?
Tabii tabii var, açık dünyası var.
Tertemiz.
Nasıl bir harita seçelim abi?
Hiç fark etmez.
Nasılsa son 64'e kalmayacaksınız falan.
Maymundan çok gittik. Muzdan devam edebilir mi?
Cloud Rally yapalım ya. Muzdan mı gidelim? O şey ay ya.
Ha. Bayağı muz o bu arada.
Şu hoşuma gitti.
Benim de arabam bulutlu zaten.
Değil mi?
Siz bundan önceki videoda ne oynadınız?
Donkey Kong. Gorilla oyunu var ya.
İyi, iyi mi o?
Bayağı iyi.
Çok iyi. Tunca Bey, hedef son 4'e kalmak.
Tamam. Biz aynı takımda mıyız?
Yok, aynı takımda değiliz.
Herkes birbirine karşı.
Herkes tek.
Kim kimi üterse abi.
Şu an 32 kişisiniz mi?
Yok, 24 kişiyiz.
24 kişisiniz ha.
Ha, harbi atlayışları atlayışları çok iyiymiş.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Bulut çok iyi oldu buraya.
O havada geçildin lan. Nasıl oluyor bu? Birbiriniz geçiyorsunuz bu arada gerçi de.
Bir şey soracağım. Tetris de Nintendo'nun mu?
Yok abi.
Yok.
Var mı peki?
Var, Tetris Effect var. Nintendo Online'da hatta direkt şey hani paketin içinde.
Yani çıkışını Nintendo'da yaptı. Nintendo Game Boy'da yaptı. Öyle düşün.
Tamam. Hanımı ikna ederim ben bunu. Hanım büyük Tetrisçi abi.
Aa, şıkır şıkır oldu.
Çünkü kötü haritaymış ya bu, kumda yavaşlıyorsun sanki biraz ama.
Bir tık daha yavaş tabii normal asfalt yola göre. Mesela şu hareketleri yaparsanız düştüğünüzde boost alıyorsunuz işte. Aha.
Şimdi robotu şıkır şıkır
Mesela şu an ben yıldızı buldum ya, hepsini doğraya doğraya gezebiliyorum. Aa, ikiliyi kaçırdık.
Bu video bana Switch sattı şu an. Öyle bir sıkıntısı oldu. Ondan çok soru soruyorum.
Büyük açıktayız.
Sen geriye mi attın o şeyleri?
Evet, arkamdakine de atabiliyorum. Mesela şu an Blue Shell attılar. Blue Shell şu anlama geliyor. Sana birinci sıradaysan direkt kaçamayacağın bir şey kabuk atıyor.
Bir şey geliyor aynen.
Tam o an bir adım geri bıraktım kendime. İkinciye gitti.
Gitti.
Hani.
Aynen.
Bunda beat'em up oyunları da çok güzel oynanır herhalde.
Tabii. Şöyle. İlk 20 ile başladık. Benim en keyif aldığım mod bu oldu şeyde. Mario Kart Online'da.
Evet, bu bayağı dinamikmiş ya.
Evet. Harita da sürekli değişiyor
Çekişmeli.
Hı.
çünkü. Bir de hangi haritadan hangi haritaya gittiğine göre aradaki yollar da değişiyor. Çok eğlenceli o yüzden.
Ya bu şey Need for Speed döneminden beri olan bir moddu aslında bu. Hani Battle Royale'den ziyade Elimination denen bir şey vardı.
Aynen.
Aynen. 2015'te falan da var Need for Speed'in bayağı.
Kardeşim başka arabalar gelmesin şuraya.
Bayağı nostaljik oldu. Güzelmiş. Bunu düşünmeleri güzel olmuş hakikaten.
Bu mod bence de en iyi modmuş.
Of, kim yaptı
Yapma
Oo,
lan onu?
ya.
Kim yaptı onu ya?
o neymiş?
Vallahi içime oturdu.
En sinir bozucu şey. İtem.
Herkese mi vuruyor? Ha, önündekileri vuruyor.
Önündekileri vuruyor.
Doğru, arkadakine vurursa ayıp olur.
Zaten geride iyice bitiriyor değil mi?
Evet.
Ya şey çok kötü oluyor. Tam böyle bir güzel bir eşya bulmuşsun, hızını almışsın, çat diye bir çarpıyor.
Evet.
Bu soru işaretli mevzuları toplamanın mantığını anladım da parayı niye topluyoruz?
Para ne kadar topladıysan o kadar maksimum hızına yakın oluyorsun.
Aa, iyi alırım.
Aa,
Evet, 20'ye kadar toplayabiliyorsun. Yani 20 paran varsa maksimum hızında gidiyorsun.
Yani şu an aslında Tunca senden daha süratli.
Evet.
O ilginçmiş.
ne diyorum geçen el niye 20 ile gidiyor benim araba?
Ama ben onu bilseydim harbi bir iki turu bindirirdik birilerine.
Sen nasıl geride kaldın gayet iyi giderken ya?
Ben mi?
Ha, 3'ten 4'e
Abi
Çarpıldım ya.
düştün.
bir power up yiyorsun, bir şey oluyor.
Aynen.
Asfaltacı.
Bir de mesela adam kestirme kullan diyelim. Mantarın varsa kestirme kullanabiliyorsun.
Hmm.
Hani
Amsterdam atasözü.
<laughs>
Aa, bomba geldi. Birisi patlayacak.
normalde hani toprakta pist dışında falan yavaşlıyorsun ya. Oralarda mantar kullanarak hızlı gidebiliyorsun. Mesela şurada deneyebilirim eğer mantar gelirse. Ha
Ya kim o arkadan
Oy!
Ya
mesela bak şimdi.
koyan ya?
Ay!
Bak şimdi. Şuradan gidebilirim ben. Kestirme kullanıp.
gibi.
Ya tabii neler neler yapıyorlar da ben daha yeni başladığım için aslında oynamaya. Böyle Mario Kart'ın hastaları çok farklı şeyler de yapıyor. Tunca Bey 12. olmanız lazım.
Eyvah.
Bas abi bas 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 bas.
Tunca Bey kaldırdı geliyor Tunca Bey.
Tunca hocam beklentileri böyle aşar.
Ray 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 ray.
<laughs>
Adama bas dedik, adam roket taktı.
Ha? Baturan'ın da şu an 4'e girmesi.
Az siktir ya.
Kim ya o? Allah kahretsin onu.
Bak bak.
Eyvah. Aa, çarptıkça o topladığım paralar da gidiyor.
Tabii tabii.
Evet.
Güzel.
Yani hızını kesiyorsun birine çarptığında aslında, hani birini vurduğunda. Mesela şunu kullanalım.
Allah.
Ya kim o terbiyesiz?
Ya.
Vallahi sıkıntı ha.
Yapmayın şunu ya. Burada bir şey kovalıyoruz.
Ne kadar akrobasi yaparsan o kadar hızlı gidiyorsun aslında. Oyunun temeli o.
Kötü ıskaladın.
Evet. Bak Blue Shell gitti şimdi.
Oy.
Birinci mesela düşecek.
Düşer.
Blue Shell'i sadece bir şeyle dodge'layabiliyorsun. Böyle korna gibi bir şey var. Tam sana çarparken ona basarsan geri sektiriyor onu. Onun dışında kaçma ihtimalin yok. Ha, bu da güzel mesela.
Ne güzel. Şimdi Tunca burada elenir gibi duruyor. Kaça düşecek? 8'e mi? 12'den.
8'e düşecek.
8'e düşecek aynen.
Ha. Tunca'nın burada limitte Tunca.
Bir tane daha vurduk.
Bas abi bas. Aldı hızı geliyor.
Yalnız küçük Joy-Con'la oynamak keyifli değilmiş. Biraz uzun süre oynadığında elimde ufacık bir şey var.
Evet zor.
Hala küçük yani. <laughs> Daha büyük ilk Switch'e göre de bu hali bile bence yorucu.
Çok fazla şaka yuttum.
Zor zor. Oynaması zor.
Peki bunun büyüğü var mı? Alınıyor mu?
Allah.
Ya tek başına oynayacaksan dert değil, şey aparatı var. İkisini takıyorsun.
Evet.
Hı.
Normal kontrol cihazı da var zaten de. Şu pratik oluyor. Hemen iki parçaya böyle arkadaşınla oyna.
Ama Pro Controller'ının çok iyi olduğunu söylüyorlar yani. Switch 2 Pro Controller'ı bayağı iyiymiş.
İlki de iyiydi. Ben seviyordum.
Tunca Hoca herhalde ilk 8 işini. Oo, sıkıntı var.
Tunca Bey muz attım arkaya.
Bas abi bas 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 bas.
Sizi kurtarmak için.
Yiyenler oldu.
Şuradan şöyle bir uçalım. Tunca Bey çok kritik.
Vallahi limitte ya.
Aa, siktir, kim vurdu beni ya? Bak bak lavuğa bak bak. <laughs>
Şimdi bir toparladı. Şimdi ilk dördü
İlk 4 bundan sonra da son oluyor işte.
tamam. Tunca Hoca ilk dördü de görür.
Batuhan çok uzun süredir birinci. Kimseye de mavi kabuk çıkmıyor belli ki.
Çıksın mı istiyorsun Orhun Bey?
Bir çıksın da bir görelim ya.
Bir rekabet artsın ya.
Ya
<laughs>
Eyvah eyvah eyvah.
Başka bir şey isteseymişsin abi.
Ya bir anda 8. olduk 4.'den, görüyor musun?
Batuhan o kadar ilerideydi ki. Hala birinciye.
Tunca Hoca yine roketi taktı geliyor ya.
Tunca Bey o ezin milleti onunla.
Çıkmadılar ki önüme. Yanlarda kaldılar.
Korktular sizden.
Geliyor, mavi kabuk geliyor. Mavi bir şey gördüm ama emin değilim.
Yo, yo, o uyarısı geliyor onun.
Ha öyle mi?
Şöyle biraz akrobasi yapalım.
Ay yanının.
Eyvah eyvah.
Ah. Dibinde abi, hadi hadi hadi.
Aa, geçecekler beni, az kaldı.
Eyvah eyvah.
Önde kalmak biraz daha dezavantajlı oyun sonuna doğru.
Ya ananın.
Harbiden anasına sövülecek hareket yaptı ya.
Yeşil kabuk mu vurdu sana?
Şeye çarptı.
Ha evet.
Hadi.
Tunca sana roket lazım bir tane daha.
Son bir power up. Güzel bir şey lazım.
Çarpma. Eyvallah.
Al abi üçünü birden.
Nereye gittim ben ya? Nereye gittim ben? Hayır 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 hayır.
Altıncı. <laughs>
Ya.
Ya ulan ölü ulan 8 olduk.
Ah! Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ben de altıncıyım abi.
Çabuk.
Çok kötü düştün hakikaten.
Ulan o kadar birinci gittim. Bunun sonunda da direkt şey gelir şimdi. Abi yapma ya. Yapma ya.
Bitti mi maceramız?
Bitti maceramız Tunca Bey.
Sağlık olsun.
Son dakika olana bak.
Neyse.
İyi gittiniz, iyi gittiniz.
Aynen.
İyiydi.
En
İyi gittiniz.
Bayağı iyiydi.
azından oyunu bayağı bir öğrendik.
Evet.
Ay.
Senin kaybolman normal.
Bu modda keyifliymiş.
Çünkü hani haritayı ben hiç okuyamadım. Nereye gitmen gerektiği hiç anlaşılmadı.
Ben de anlamadım.
Hiç anlaşılmadı.
Evet, oyunun keyfi de burada zaten.
Evet.
Ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Evet, Mario Kart böyleydi. Umarım keyifle oynarsınız, siz de beğenirsiniz diyelim. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler?
Valla benim ikinci Mario Kart oyunumdu bu. DS'de 7'yi oynamıştım. Bence çok keyifli bir Mario Kart olmuş. Yani 7 ve 8'den 8'de bir tık oynadım, çok fazla değil. Bana daha eğlenceli geldi ama hastası ne düşünür bilmiyorum. Yani benim geçer not verdim açıkçası ben.
Evet, bir kişiye sattırdık yani, adam
Evet, şu an
Evet, ben
hayran oldu.
bayağı bile sattım.
konsolu komple
<laughs>
Evet.
sattılar.
O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.